Jason Bourne yani geçmişi olmayan film serisi el değiştirebilir. Jason Bourne serisi yani geçmişi olmayan adam film serileri Apple ya da Netflix'e satılabilir. Universal'ın haklarını kaybettiği Jason Bourne geçmişi olmayan adam film serileri almak için Netflix ve Apple devreye girmiş. Bir süredir hiç ses çıkmayan Bourne filminin akıbeti belli oldu. Film dünyasında unutulmaz filmler arasına giren geçmişi olmayan adam yani diğer tabirle Jason Bourne film serisi Universal Stüdyosu'ndan ayrılıyor mu? Evet. Muhtemelen ayrılıyor ve yeni film serileri çekilebilir. Yeni çekimleri Apple, Netflix ve Skydance gibi şirketlerden biri yapabilir. Şu an tam belli değil. Geçmişi olmayan adam filmi gerçekten mükemmel aksiyon casusluk filmi. Jason Bourne yani yeni bölümlerini izleyiciyle dört gözle bekleniyor. Geçmişi olmayan adam film Bourne karakterini canlandıran Matt Damon olmalı yeni Jason Bourne serisinde. Bence gelmiş, geçmiş ve hatta gelecek sinema filmleri içinde geçmişi olmayan adam yani Jason Bourne her zaman seyredilebilir bir film. Eski bölümleri ve yeni bölümleriyle birlikte seyredilmeli. Çekilecek olan yeni serisinin geçmiş bölümlerden kopuk olmamalıdır. Jason Bourne filmi izledikçe hayata bakış açınız değişecek ve değişiyor da.